Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle E N S Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz soy ağaçları, test numarası bir. Son testimiz arkadaşlar, kalıtımın son testindeyiz. Birinci sorumuza bakacak olursak, bir özelliğin kalıtımı aşağıdaki soy ağacında gösterilmiştir. Taralı bireyler bu özelliği fenotipinde göstermektedir demiş. Buna göre hangileri söylenebilir diye sorulmuş. Şimdi bunları bir bir denememiz gerekiyor arkadaşlar. Otozomda resesif olarak taşınır demiş. Bakalım şimdi otozomda resesif taşınmak arkadaşlar, taralı olan bireylerimizi küçük a küçük a ile gösterebiliriz anlamına geliyor. Onları bakın bu şekilde yazacak olursak, taralı olmayan bireylerimizi bakın ya şöyle ya da böyle belirlemeliyiz. İşi oldurmaya çalışmalıyız. Ona rağmen olamıyorsa, hata veriyorsa bu özelliği taşımıyor anlamına gelmektedir. Şimdi ben şuradan başlayacak olursam bakın bu çocuğun oluşması için şu annenin taşıyıcı olması, yani büyük A küçük A olması gerekiyor. Kurtarır mı? Kurtarır. Çünkü bu ikisinin içi boştur. Erkek olsun dişi olsun fark etmiyor otozomal oldukları için. Peki şu birey nasıl oluşuyor? Bakın bu da böyle olur. Mecburen babasından küçük A almak zorunda olacağı için bu da kurtarıyor bakın. Ee, şu bireyler şu erkekten dolayı bakın mecburen babalarından küçük A'yı almak zorunda. Annelerinden bunlar büyük A'yı almış olmalı. Anneleri de büyük A büyük A veya büyük A küçük A olabilir. Şu birey ise bakın annesinden küçük A alacağı kesin, babasından büyük A alıp bu halde oluşmuş olabilir. O zaman bakın bu ne yaptı? Hepsini sağladı. Hepsi oturabildi yerine e, kural dahilinde. Onun için bu sağlıyor özelliğimizi diyoruz. Şimdi bunu temizliyorum ve X kromozomunda resesif olarak taşınır kısmını denemek için elimizde bir silgimiz oluyor. Bunu hemen siliyorsunuz arkadaşlar. Ve ikinci özelliği deniyoruz. X'e bağlı çekinik demek istiyor. X'e bağlı çekiniklerde erkek bireyler örneğin renk körü olsun. Bakın bu şekilde bir tane X olduğu için hasta olmaları için küçük R'yi, küçük R genini bulundurmalılar. Kadınlarda ise bakın iki tane X küçük R geni olursa ancak hasta olabiliyorlar. Şimdi bunları yazdık ilk önce, bakın bunlar net. Sonra şu erkekler bakın bir tane X bulunduğu için sağlam olmaları için bakın bu şekilde olmaları gerekiyor. Bakın bu da net arkadaşlar. Ee, sonra şu bakın kız çocuğunun oluşması için şu annenin taşıyıcı olması gerekiyor. Babadan bakın bu kız çocuğu X küçük R'yi mecbur aldığına göre anneden X büyük R'yi almış olmalı. Olabilir yani ihtimal dahilinde bu şekilde bakın içleri boş olur. Şu bireyler ve tamamen bakın şöyle olan bireylerin kızlarda içleri boş olarak gösterilir. Erkeklerde ise bakın şu bireyler içi boş, şu bireyler içi dolu olarak gösterilmektedir.
Şimdi şu kız e, ne olabilir? Yani çocukların annesi. E, babadan Y geleceğine göre mutlaka bir tane X büyük R'yi bulundurmalılar. Böyle de olabilir. Bakın böyle de olabilir. İkisi de kurtarıyor. Sıkıntı yok. Şu çocuğa bakalım. Annesi X küçük R küçük R olduğuna göre mecburen bir tane X küçük R bulunduracak. Annesinden gelecek. Babadan da bir X büyük R'yi alarak bakın oluşmuş olabilir mi? Olabilir. Bakın hepsi bu şekilde yine oturdu mu? Oturdu. O zaman bakın bu da sağlıyor. bir iki olabilir. Bakın gitti bu, gitti bu. bir iki var, bir iki var. Demek ki hepsini deneyeceğiz. Üçüncü özellik otozomlarda dominant olarak taşınır demiş. Dörde bakalım. Y kromozomun X'te homolog olmayan segmenti. Yani Y'ye bağlı kalıtımdan bahsediyor arkadaşlar. Y'ye bağlı kalıtım sadece erkeklerde ortaya çıkacağı için bakın şurada bir tane kız çocuğu taralı olamayacağı için bakın dört kesinlikle zaten elendi. Bakın dört olanı attım. Cevap ya A şıkkı ya D şıkkı. Yani üçüncüsünü deneyerek ne yapacağım artık sonuca varmış olacağım. Otozomda dominant olarak taşınır. Otozomlarda bakın dominant. Siliyorum bunları. Otozomda dominant demek baskın olarak aktarılıyor demek. Şöyle veya böyle bireyler erkek kadın fark etmiyor. İçleri dolu olarak ne yapılır? Çizilir. Ancak bu bireylerin içleri boş olarak ne yapılır? Gösterilir. O zaman içleri boş olanları hemen şöyle yazacak olursak hızlı bir şekilde bakınız. Bu birey böyle olursa şu birey bakın buradan bir küçük A buradan küçük A alarak oluşabilir. Sonra şu birey babadan büyük A anneden küçük A alarak oluşabilir. Şu birey büyük A küçük A olursa şu bakın birey yine oluşabiliyor. Sonra bakın buradan yine büyük A'yı annesinden küçük A'yı babasından alarak bakın bu birey de ne yapabiliyor? Bu şekilde oluşabiliyor. Yani otozomal baskın özelliği göstermek üzere bu gen yapısına sahip olabiliyor. Bakın hepsi yine oturdu. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç yani Denizli olarak bulunmuş olur. Bu sorularda arkadaşlar silgimiz elimizde olacak. Mutlaka bunları deneyerek yapacağız. Göz ucuyla bakmaya kalkmayın. Gözünüzden bir şey kaçarsa e, cevabınız yanlış çıkar. E, o kadar emeğiniz boşa gider arkadaşlar. Mutlaka eliniz kalem görsün. Bu tip sorularda size tavsiyem olsun. İkinci sorumuz. Renk körü olan Orhan bu özelliği nasıl aldığını öğrenmek için aşağıdaki soy ağacını çizmiş. Buna göre iç taralı bireyler renk körü olduğuna göre Orhan bu özelliği numaralanmış bireylerden hangilerinden almıştır diye sorulmuş. Şimdi renk körlüğü X'e bağlı çekinik bir hastalıktır arkadaşlar. O zaman şu erkek bireyin bakın hasta olması gerekiyor ki ne yapsın? Bu şekilde dışarıya renk körü olarak gözükebilsin. Ee, bir nolu bireyimiz nasıl olmalı? Şimdi Orhan'ın annesi bakın beş nolu birey.
Bu birey de zaten dışarıya sağlam gözüktüğüne göre, babasından küçük R alacağına göre demek ki bir nolu bireyden bunu yapmış olmalı. E, bunu küçük R yapalım. Büyük R almış olmalı. Yani anne zaten şöyle de olabilir bakın. Böyle de olabilir. Kurtarabiliyor mu? Kurtarabiliyor. Ama bakın e, Orhan'ın annesinden gelmiş olmalı X küçük R geni. Neden? Babadan çünkü Y gelecek. O zaman bakın bu taraftan gelmiyor Orhan'ın çekinik geni. Bu taraftan geliyor. Şu taraftan geliyor. Buradan da bakın beşten geliyor zaten belli, net. Peki beşe kimden geliyor? Anneden mi babadan mı diye düşünecek olursanız e, babasından gelmiş olmalı. Çünkü babası kesin hasta olduğuna göre X küçük R'ye bunu mutlaka kız çocuğuna bulaştırmalı, bulaştırması gerekiyor. beş nolu birey de hasta olmadığı için annesinden mecburen X büyük R aldığını düşünmeliyiz. Ve bu şekilde ikiden ve beşten Orhan'ın hastalık geninin geldiğini bulmalıyız arkadaşlar. Cevabımız Deniz olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuz. Soy ağacında bazı bireylere ait kan grupları bu sefer verilmiştir. Buna göre hangilerinin al yuvarında kan grubu ile ilgili protein bulunmayabilir demiş. Yani antijen bulunmayabilir demek istiyor. Protein demek antijen demek. A antijeni, B antijeni olmayan kan grubu hangisidir? Sıfır kan grubudur arkadaşlar. O zaman sıfır kan grubu hangileridir diye sormaya çalışmış olabilir ihtimalinde bize soru sorulmuş. Şimdi bakıyorum şu bireye bakın sıfır sıfırmış zaten. O zaman bunun anne babası bakın A sıfır B sıfır olmalı. O zaman bir nolu bireyin bakın sıfır sıfır olma ihtimali var. Şıklar arasında biz biri ele almalıyız. Sonra bakın e, şurada üç ve dört nolu bireyde e, sıfır geni olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Bakın burada sıfır zaten çift sıfır var. Bir tane sıfırları babasından mecburen gelecek. Acaba bu A sıfır olabilir mi? Bakıyorum şimdi zaten bu B'ymiş. B B olsaydı bakın bu. Buradan A geleceği kesin. Şu birey oluşmak, oluşturmak üzere. E buradan da B gelse de bu A B olur. Demek ki burası sıfır geni olmalı ki A sıfır olarak şu birey oluşmuş. O zaman bakın A sıfır ve sıfır sıfırın çaprazlanmasından sıfır sıfır kan gruplu üç ve dört ne yapabilir? Oluşma ihtimaline sahip olabilir. iki nolu birey olamaz çünkü babası e, B sıfır olsa da annesi A B olduğu için ya A ya B alacak annesinden babasından. Yanına sıfır bile alsa bakın ne yapıyor? Mutlaka bir tane antijen bulundurmuş oluyor. Onun için cevabımız bir, üç, dört yani Edirne olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuz.
Bir ailedeki bireylerin kan grubu ile ilgili fenotipleri verilmiştir diyor. Buna göre hangisi yanlış verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi hemen ne yapacağım? sıfır R H negatifi gördüm. Bakın bu çift sıfır ancak ve küçük r küçük r olursa R H negatif olabilir. Bunun sıfır sıfır olması anne babasında mutlaka bir tane sıfır geninin olduğu anlamına geliyor. Yine küçük r küçük r'nin olması için bakın bunlar pozitif olsa da büyük R küçük r olmalı ki küçük r'ler birleşerek şu üç nolu bireyi ne yapsın? Oluşturmuş olsun. Ee, ondan sonra bakın dörde bakalım. beşe bakalım. beş bakın negatifmiş. Mecburen büyük küçük r küçük r olacak. O zaman dört nolu bireye de bakın büyük R küçük r olmalı ki küçük r'lerden biri buradan biri buradan gelsin. Oluşsun beş nolu birey. Şimdi bu üç nolu birey sıfır sıfır olduğuna göre beş nolu birey de bakın B B olamaz. Babasından B gelmiş, annesinden sıfır genini almış olmalı. Zaten bize bir, iki, üç, dört, beşi soruyor. bir biz ne bulduk? B sıfır büyük R küçük r. Evet, doğru bir ifade. ikiyi A sıfır büyük R büyük R vermiş. Bakın hayır, biz küçük r olarak bulduk ki şu çocuk ne yapsın, oluşabilsin negatif olarak. Cevap Bursa olacak. üç sıfır sıfır R R zaten biz de öyle bulduk. dördü A B büyük R küçük R bulduk biz de. beşi de B sıfır R R olarak bulduk. Bakın cevabımız Bursa olarak yaptıktan sonra işlemleri kolayca görünmüş oldu. Beşinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuz kalıtım konusunda soy ağacını işleyen Şakir Hoca üç öğrenciye kan gruplarını sormuş, tahtaya yazmış. Bunların ebeveynlerini karışık olarak vermiş. X, Y ve Z ailesi olarak. Bunların e, Seher'in, Muhittin ve İrem Nur'un X, Y, Z aileleriyle doğru eşleştirilmesi hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruluyor. Şimdi Seher'in sıfır kan gruplu olması için hem annesinde hem babasında sıfır geni olmalı. Şimdi bakıyorum X ailesinde A B var. E, A B varsa bakın bu annesi sıfır. Annesi sıfır sıfır bile olsa bakın ne yapabilir? Buradan arkadaşlar oluşacak olan çocuk e, A sıfır veya B sıfır olabilir bakın. O zaman bu Seher olamaz. Yani ya A ya B olabileceğine göre bu İrem Nur olmalı. E, sıfır sıfır olur mu Y ailesinden? Hayır, A A'ymış. Bakın bu B B olur veya B sıfır olur. Buradan ne çıkabilir? Buradan A geleceği kesin. A yanına B veya A sıfır olabilir. E bize A B'yi sormuş. Zaten biz A'yı e, İrem Nur demiştik. E, Y de olabilir mi? Olabilir. E, dursun bakalım. Sıfıra göre şimdi şekillendirmiş oluruz. Z ailesi bakın annesi çift sıfır, babası da B, B olabilir veya B sıfır. Ama sıfır oluşturmak için biz ne yapabiliriz? S'nin oluşması için Z ailesinin babasını B sıfır olarak belirleyebiliriz. Çünkü başka ihtimal kalmadı. O zaman bak sadece Z ailesinden ne oldu? sıfır kan gruplu Seher oluşabilir. O zaman Seher'in ailesinde Z ailesinin mümkün olduğunu gördük. Muhittin'e bakalım. X mi Y mi?
Şimdi Muhittin'de ee, ne varmış? A B kan grubu varmış. Şimdi A B olması için X ailesinde bakın birinden A birinden B gelmeli. Ama bu e, annesinden sadece sıfır geni geldiğine göre bakın ya A sıfır ya B sıfır olabiliyordu. Başka ihtimal yoktu. Sadece bakın Y ailesinde A B olabileceği için o zaman ne yapar? Muhittin'inki Y ailesi, İrem Duru'nunki de X ailesi olarak bulunmuş olur. Cevap Adana. Altıncı sorumuza bakalım. Soy ağacında otozomal, otozomlarda çekinik olarak taşınan bir hastalığı fenotipinde gösteren bireyler içler olarak verilmişlerdir. Buna göre genotiplerini sormuş. bir, iki, üç, dört, beşin hangisidir diye. Şimdi şunları hemen otozomal çekinik olduğuna göre bakın bu şekilde küçük a ile gösterecek olursak mecburen şu beş nolu bireye babasından bir tane küçük a gelmek zorunda. Bakın bu da sağlam görünüşlü olduğuna göre küçük a küçük a olamayacağı için bu büyük A küçük a olmalı. Aynı şekilde bakın dört nolu kız çocuğu da annesinden küçük a geleceği için mecburen büyük A küçük a olmalı. Yani dört ve beş büyük A küçük a olmalı. Bakın beş büyük A küçük a ama bakın dört değil. Bu da olmaz. Bakın sadece zaten evet sadece bu şık kalıyor arkadaşlar. Yani cevabın Ceyhan olduğunu buradan direkt bulmuş olduk. üçe bakalım, büyük A küçük a olur mu? Evet olmalı çünkü zaten bu biri yoksa oluşamazdı. Sağlamış oluyor o da. iki büyük A büyük A olabilir mi? Evet olabilir. Ee, sonuçta şu birey büyük A küçük a oluşabilir. Bu birey de bakın zaten sağlam görünüşlü. Büyük A küçük a olabilir. Bir nolu birey büyük A küçük a olmalı mı? Evet zaten şu bireylerin oluşması için mecburen annesi de babası da büyük A küçük a olmalı ki şu e, kız ve erkek çocuk ne yapsın? Oluşabilsin. Onun için cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş olur. Yedinci sorumuz. Soy ağacında X kromozomuna bağlı bozuk dentin hastalığına sahip bireyler taralanmış. Bozuk dentin hastalığı baskınmış. X'e bağlı baskın bir hastalık. O zaman bu hastalık bakımından kesinlikle heterozigot genotipli olanı sormuş arkadaşlar. Şimdi hastalık baskın ise şu bireyin biz bu şekilde sağlam olması için böyle olmak zorunda olduğunu, şu bireyin ise hasta olmak için bir tane X olduğu için böyle olmak zorunda olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şu üç nolu kız çocuğu hastaymış. Babasından X büyük D alacak. Anneden X küçük D alacak. Hasta olacak mecburen. Şu dört nolu erkek çocuk babasından Y alacağı için bakın anneden X küçük D alarak sağlam olmuş olabilir. Şu e, iki nolu birey bakın hastaymış ama oğlu sağlam olmuş. O zaman bakın bu bu şekilde ancak olmalı ki şu erkek çocuk anneden X küçük D'yi alarak babadan da Y'yi alarak ne yapsın? Sağlıklı olarak doğmuş olabilsin.
Peki beş nolu bireyin bakın altı nolu sağlam kızı oluşmuş. O zaman beş nolu birey de bu şekilde büyük D küçük D olmalı ki kızına ne yapsın? Küçük D'yi versin. Babasından da küçük D'yi alarak bu kız çocuğu ne yapsın arkadaşlar? Bu şekilde oluşabilsin. O zaman kesinlikle heterozigot olanlar hangileri oldu? bir homozigot. ikiye bakıyorum. Evet, heterozigot. üç heterozigot. dört zaten bir tane X var. iki tane X olanlarda homozigot, heterozigot olayı ortaya çıkabilir. beşe bakıyorum. O da bakın heterozigot ama altı homozigot oldu. O zaman kesinlikle heterozigot olanlar iki, üç ve beş, yani B şıkkında verildiği gibi karşımıza çıkmış oldu. sekizinci ve son sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, belli bir özelliği fenotipinde gösteren tüm bireyler koyu renkliymiş. Buna göre diyor bu özelliğin kalıtımı hangileriyle olmuş olabilir? X'e bağlı çekinik demiş. Sırayla içinde bunları ne yapacağız yine? Deneyeceğiz. X'e bağlı çekiniklerde şu erkek birey hasta olması için bir tane X olduğu için bakın ancak bu şekilde yazılmalı. Şimdi bunları oldurmaya çalışalım. Olabilecek mi? Şu birey sağlam görünüşlü, taşıyıcı da olabilir. Bakın bu şekilde tamamen sağlam da olabilir. Kurtarır mı? Kurtarır. Sonra şu birey babasından küçük R alacağı için mecburen anneden büyük R almıştır. Bu şekilde olmalı. Şu erkekler sağlam zaten. Bu şekilde yazılır. X'e bağlı çekiniklerde. Sonra bakın şu bireyin çocuklarının hasta olan olmadığı için böyle de olsa, taşıyıcı da olsa kurtarır mı? Kurtarır. Sonra şu bireyler bakın sağlam olmuş. Babasından Y alır zaten. Anneden X büyük R almıştır. Şu birey de bakın babasından büyük R alacağı kesin. Anneden X küçük R'yi de alabilir. Büyük R'yi de alabilir. İki ihtimalle var. O da kurtarır mı? Kurtarır. Sonra şu birey bakın taşıyıcı olmalı. He, o zaman şu ihtimal gitti. Taşıyıcı olan annesinden ancak almak zorunda ki şu çocuk oluşabilsin. Babadan çünkü Y alıyor bu vatandaş. O zaman bu anneden X küçük R'yi almış olmalı. Babadan büyük R geleceği için. Bu da kurtarıyor mu? Kurtarıyor. O zaman birincisi ne yaptı? Sağladı arkadaşlar diyeceksiniz. Hemen bunu siliyorum hızlı bir şekilde. Otozomal çekiniği deneyeceğim. Otozomal çekiniklerde nasıl oluyordu? Küçük harf kullanacaktınız. Bakın şunlar hemen hasta olmalı. Bu şekilde yazacağız. Şu bireyler bakın bu şekilde olursa kurtarır mı? Kurtarır. Küçük A'lar bakın burada buluşur. Şu birey büyük A küçük A olmalı. Bu bireye bakın ee, şu birey küçük küçük A küçük A ise bu mecburen böyle büyük A küçük A olmalı. O zaman ya anne ya babadan mutlaka bir küçük A geni gelmeli. Şöyle olabilir mesela karşılıklı veya bu böyle ise karşısı bakın böyle olabilir. Veya ikisi de karşılıklı büyük A küçük A da olabilir. O da kurtarır. Sonuçta bu birey oluşur. E buradan da büyük A büyük A veya büyük A küçük A kurtarıyor. Bunlar da bakın kurtarıyor. Hepsi kurtarmış oluyorlar. Dolayısıyla bu da bakın sağladı.
Y'ye bağlı kalıtım en kolayı. Bütün sülbüyle bağlantılı erkekler hasta mı ona bakacaksınız. Bakalım. Bakın şu erkek, şu erkek birey. Bakın oğlu hasta, tamam. Bakın bunun babası sağlam, kendi sağlam, torun da sağlam olmalı zaten. Bakın bu hastaysa bu da mutlaka erkek oğluna bunu geçirmeli. Bakın bu Y'ye bağlı kalıtım oluyor. Bir tane bile kız çocuğu bakın hasta değil. Olsaydı zaten bu Y'ye bağlı kalıtım olamazdı. bir iki üç var. bir iki üç dört de var. O zaman dördü de ne yapmak zorundayız? Denemek zorundayız. Eş baskınlığı kimlerle deniyoruz? M N antijenleriyle bakın denememiz arkadaşlar bizim faydamıza. A B kan gruplarında çünkü tam baskınlık da var, eş baskınlık da var, çok alelik de var. Kafamız karışabilir. Onun için M N'lerin içi taralı, eş baskınlarda M M veya N N'ler ise içleri boş olarak belirlenir arkadaşlar. Ona göre şunlara hemen M N yazalım. Bakın bunlara M N yazıyoruz. Şunu da bakın N N veya M M seçebilirim, fark etmez. N N çarpı M N'den M N oluşur mu? Oluşur. E bu da ne olur? Sağlam olması için N N olur ancak. Ondan sonracığıma şu M N'nin oluşması için şunlar bakın M M ile M M olabilir. Buradan M M çıkar. Bakın M M'den M N'den M ile bakın N birleşerek bu oluşabilir. E bu da M M olacak zaten. Ha, bunlar N N, M N oldu. Olmadı. O zaman bunları N N yapabilirim. Bakın o şansımı kullanabilirim. Bunlar N N olursa e bu da N N olur. E bu yine kurtarıyor bakın. Buradan bu sefer M, buradan N gelir. Olur. Buradan N N olacağı için, bunlar da N N olacağı için bakın hepsi ne olmuş oluyor? Bu şekilde yine yerine oturmuş oluyor. Cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, bu şekilde kalıtım sorularımızı bitirmiş olduk. Bu ders biraz uzun sürdü. yirmi dakikayı buldu ama çok fazla soy ağacı vardı. Hepsini bir bir denemek gerekiyordu. Siz de bu şekilde deneyin arkadaşlar. Mutlaka üşenmeyin. Doğru cevabı net bulmak istiyorsanız mutlaka bunların hepsini bir bir denemelisiniz arkadaşlar. Garanti soru, konuyu bilen kesin yapabiliyor. Kaçırma olasılığı daha zayıf. Çünkü bir bir uğraşıyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar.